Zamandan ve mekandan bağımsız olarak planlanan İngilizce özel dersler tam anlamıyla size esneklik sağlar. Gelin İngilizce özel dersler size ne gibi avantajlar sağlar birlikte bakalım. İngilizce özel dersler yabancı dili nerede kullanacağınıza göre özelleştirilebilir. Daha kısa sürede sandığınızdan daha fazlasını başarabilirsiniz. İngilizce özel dersler ile önceden öğrendiklerinizi tekrar tekrar öğrenmenize gerek kalmaz. Eğitmenlerimiz akademik ve bireysel ihtiyaçlarınızı, mesleğinizi, kariyerinizi ve en önemlisi öğrenme tarzınızı belirleyerek size özel bir öğrenme imkanı sunar. Tam zamanlı bir işiniz veya gitmeniz gereken dersler varsa İngilizce özel dersler size zaman konusunda büyük avantaj sağlayacaktır. Ders saatinizi ve tarihinizi kendinize göre planlayabilir, daha sonra bu konuda yine değişiklik yapabilirsiniz. Özellikle yurt dışında bir kariyer yapma planınız varsa İngilizce özel dersler size bu konuda da büyük yardımcı olur. Akıcı İngilizce konuşabilmek iş yerinizde, normal hayatınızda, sosyalleşmenizde veya okulda size büyük bir özgüven sağlayacaktır. İşte tam bu saydığımız nedenlerden ötürü İngilizce özel ders tam da size göre.